Küçük de olsa bahçemizde yetiştirdiğimiz su kabaklarını bu şekilde saksıya dönüştürdük. Altını neyle açtın? Matkapla mı? Matkapla açtık. Üstten de bu şekilde bir şekil verdik. Bununla çeşitli dekor malzemeleri yapılabilir. Biz pek çoğunu yaptık. Örneğin saklama kapları, parfüm şişeleri. Bunu da saksı olarak kullanmak istiyorum. Yıldız çiçeği kullanıyorum. Bu şekilde 10 lira pazarda. Biraz ıslatıyoruz ki çiçeğimizin kökleri zarar görmesin. Daha sonra saksıya yerleştiriyoruz. Kabağımızın boyun tarafı alt tarafına göre daha dar olduğu için çiçeğin köklerindeki toprağı birazcık seyrelttim ve daha sonra kabağın içine bu şekilde yerleştirdim. Bu kabak boyanarak da kullanılabilir. Beyaz özellikle Akdeniz evlerine çok yakışır. Ben böyle bir magnet kullandım. Mıknatısı düşmüştü çünkü. Ve can suyumuzu veriyoruz. Olmazsa olmaz. Ve çiçeğimiz hazır. El emeği, başka hiç kimsede olmayan, aslında çok kolay ama aynı zamanda çok zor. Çünkü sadece ve sadece kişiye özel.